Derler ki doğru zamanda atılan bir ok, yanlış zamanda atılan bin oktan hayırlıdır. Yani harp esnasında düşmana karşı doğru bir anda yaptığınız bir saldırı, yanlış zamanlarda yaptığınız yüzlerce saldırıdan daha iyidir. Bununla ilgili tabi tarihte pek çok örnek bulunuyor. Bunlardan birkaç tanesini ele almaya çalışacağız inşallah. Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal ettiği sırada Afganlı mücahitler bazı küçük gruplar halinde kafirlere karşı bir direniş sergiliyorlar. Bu mücahitlerden bazıları gerçekten düşmana karşı önemli ölçüde üstünlük sağlıyor. Zira savaşın gidişatını çok iyi bir şekilde değerlendirerek düşmanın avantajlı ve dezavantajlı olduğu yönleri doğru bir şekilde değerlendiriyorlar. Mesela bu gaziler düşmanın tanklarını hedef alacakları sırada düşmanın kayalık ve dağlık bir bölgeye girmesini bekliyorlar ve o anda bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Çünkü tanklar ve motorize taburlar kayalık, ağaçlık ve sarp bölgelerde ilerlemekte zorlanırlar. Arazinin dar olması sebebiyle fazla manevra kabiliyetleri yoktur. Ancak düzlük ve ovalık alanlarda gerçekten ortalığa dehşet saçarlar. Mesela baktığımız zaman Rus ordusu diyelim ki 50 tanklık bir konvoy ve başka ZPT'ler ve diğer zırhlı araçlarla birlikte kayalık bir bölgeye girdiği zaman gaziler şöyle bir yöntem uyguluyorlar. Konvoyun dar bir yola girdiği bir esnada en önde bulunan zırhlı araca bir roket sallıyorlar ve onu imha ediyorlar. Daha sonrasında en arkada bulunan zırhlı araca da bir roket sallıyorlar ve onu da imha ediyorlar. Böylece konvoy kilitlenmiş oluyor. Çünkü en önde vurulan o zırhlı aracın enkazı yolu kapatıyor. Yol zaten dar ve ön taraftaki zırhlı araç vurulup parçalanmış ve parçaları yola dağılmış. Yani orayı geçebilme imkanınız yok. Geri gidebilme imkanınız da yok. Böylece konvoy tamamıyla kilitlenmiş oluyor. Ve konvoyda bulunan tanklar, diğer zırhlı araçlar mücahitlerin attığı roketlere karşı açık hedef haline geliyorlar. Tabii mücahitlerden kastım Taliban'ı kastetmiyorum. O Taliban ayrı bir şey. Yani kısacası konuyu kısa bir şekilde değerlendirecek olursak gaziler düşmanların zırhlı araçlarına karşı ve tanklarına karşı genel olarak Sarp, kayalık ve ağaçlık bölgeleri tercih ediyorlar. Çünkü bu araçlar bu bölgelerde rahat bir şekilde ilerleyemezler ve manevra alamazlar. Bu bölgelerde rahat bir şekilde savaşamazlar. Ve mesela ormanlık bir alanda ilerlerken o ağaçların arasında nereden ne zaman bir roket sallanacağı belli olmuyor. Yani buna karşı tedbir almak da çok zor. Diğer taraftan mesela kayalık bir bölgede ilerlerken tepelik bir yerden bir Müslüman asker çıkıp bir tanka roket attığı zaman o tankın namlusunu oraya çevirinceye kadar o tank 3-4 tane roket yiyor. Ayrıca tepelik bir yere tankın namlu kaldırması da çok zor. Kaldırsa bile hedefi tutturup vurması da ayrı bir sıkıntı. Gene tanklar mesela Çeçen Savaşı'nda gördüğümüz kadarıyla şehir içerisinde de çok büyük sıkıntı yaşıyorlar. Mesela tank bir sokak arasından geçeceği sırada binanın çatısından bir Müslüman asker çıkıp da tanka roket salladığı zaman tankın namlusunu yukarıya kaldırma gibi bir imkanı yok. Hadi kaldırsa bile o namlusunu oraya kaldırıncaya kadar o tank 2-3 tane rahat bir şekilde roket yiyor. Dolayısıyla tankların şehir içerisine sokulması, kasaba ve yerleşim yerlerinin içerisinde muharebe yapması da hiç doğru bir şey değil. Yanlış bir hamle. Tabii bu konuyla alakalı bayağı uzun konuşulabilir ancak meseleyi kısa keselim. Diğer taraftan bu Afganistan'da bulunan gaziler jet uçaklarına karşı şöyle bir tedbir alıyorlar. Şimdi jet uçaklarına karşı Rusların yapmış olduğu hava saldırılarına karşı mücahitlerin elinde bir hava savunma sistemi yok. Uçak savar sistemi yok. Yani jetler saldırdığı zaman o atılan bombalara karşılık veremiyorlar. Bundan dolayı Rus hava saldırısı başladığında mağaralara çekilmek mecburiyetinde kalıyorlar. Ancak bu jetlere karşı tehlikeli bir çözüm buluyorlar. Hani güzel bir çözüm ancak çok tehlikeli. Rus jetlerinin piste inmesini sabırla bekliyorlar. O Rus savaş uçakları havadan gelip de pistlerine indikleri zaman mücahitler Rusların o hava alanlarına, o uçak pistlerinin olduğu yere gidiyorlar. Ve bütün kuvvetlerini toparlayarak Rusların o hava üslerine saldırılar düzenliyorlar. Geceleri oralara baskınlar veriyorlar ve pistte bulunan o jet uçaklarını ateşe veriyorlar. Çünkü jet uçağı havalandığı zaman artık onunla savaşabilme gibi bir imkanı pek yok. Ancak piste indiği zaman orada tamamen savunmasız bir halde. Bundan dolayı o pisti O piste, o havaalanına baskın yaparak oradaki uçakları ateşe veriyorlar, benzin döküp. Kimisini ise patlayıcıyla imha ediyorlar. Tabii uygulamış oldukları bu yöntemler gerçekten çok başarılı oluyor. Savaş bittiğinde Rusların yüzlerce savaş uçağı mücahitlerin yapmış olduğu bu baskınlar sonucunda imha edilmiş oluyor. Yani rakamları gördüğümüz zaman gerçekten şaşırıyoruz. 450 civarında helikopter imha edilmiş. Yüzlerce tank telef olmuş. 20 bin civarında askerleri öldürülmüş. Yaralıların haddi hesabı yok. Ve bu savaş sonucunda Sovyetler Birliği yıkılıyor, paramparça oluyor, tarihe gömülüyor. Diğer taraftan bu savaş sonrasında Rusların Çeçenistan bölgesine yaptığı işgalde mücahitlerin, orada bulunan Çeçen mücahitlerin Ruslara karşı sergilemiş olduğu direniş gerçekten takdire şayan. Gerek Cehar Dudayev, Şamil Basayev veyahut da Hattab gibi komutanların uygulamış olduğu yöntemler harp ilmi konusunda bize önemli ölçüde ışık tutuyor. Bu kişiler gerçekten de İslam'ı ve Müslümanları korumak adına önemli mücadeleler verdiler. Mesela Hattab adındaki o Çeçen komutanın şöyle bir sözünü okumuştum. Diyor ki ne zaman anneme telefon açsam 12 yıldır kendisini görmemiş olmama rağmen beni eve çağırıyor. Yani eğer herkes giderse kim devam edecek? Yani bu zat yaklaşık 12 yıldır ailesini görmemiş, Arabistan'daki ailesini. Ve kararlı bir şekilde oradaki Müslümanları korumaya ve Ruslara durdurmaya yönelik çok önemli bir mücadele sergiliyor. Diğer başka bir muharebede ise Afganistan'da Ruslara karşı yaptığı bir çatışmada, giriştiği bir çatışmada 2-3 tane parmağı kopuyor çatışma esnasında. Yanında bulunan diğer gaziler diyorlar ki falanca yerde bir doktor var, hemen ona gidelim. Kopan parmaklarını geri diksin, yoksa elin çolak kalabilir. Bunun üzerine Hattab diyor ki 2-3 tane parmak için harekatı iptal etmeye gerek yok. Siz harekata devam edin. Ben parmaklarımı sarar, size iştirak ederim. Yani böyle bir fedakarlık sergiliyor. Gaza ve cihat konusunda bu kadar kararlı. İşte bu gaziler Çeçenistan'ın işgal edildiği sırada Ruslara karşı şöyle bir yöntem uyguluyorlar. Birkaç yüz kişiden oluşan Çeçen kuvvetleri Çeçenistan bölgesinin her tarafına dağılıyorlar. 15'er 20'şer kişilik gruplar halinde. Ve basılmaya uygun olan Rus karakollarına tespit ederek Ruslara ani saldırılarda bulunuyorlar. Yani Çeçen kuvvetlerinin toplam miktarı 5000'i geçmez. Karşılarında bulunan Rus ordusunun mevcudu ise 480 bin civarında olduğu söyleniyor.
İşte gaziler hiç beklenmedik anda, beklenmedik yerlerde düşmanın zayıf noktalarına yüklendiklerinden dolayı Rus ordusu ne zaman nerede saldırıya uğrayacağını tahmin edemiyor. Çünkü gaziler Çeçenistan ülkesinin derin ormanlarına gizlenmiş bir halde ve nerede ne zaman ortaya çıkacakları hiç belli değil. Rus ordusu Çeçenistan bölgesinde kurduğu o karakolların ve kışlaların güvenliği için elinden geldiğince tedbir almaya çalışıyor. Ancak malumunuzdur ki %100 güvenlik hiçbir zaman mümkün değil. Ne kadar tedbir almaya çalışsalar da her zaman bir yerlerde bir şekilde birilerinin ihmali sebebiyle bir güvenlik sorunu meydana geliyor. Ve mücahitler her zaman düşman karakollarını çok iyi bir şekilde inceleyerek düşmanın zayıf noktalarını çok iyi bir şekilde tespit ediyorlar. Bu tespit sonucunda düşmanların zayıf noktalarına, karakollarına, kışlalarına, basılmaya uygun olan yerlerine baskınlar düzenliyorlar ve bu baskınları yapan kişilerin, mücahitlerin sayısı 14-15 kişi. Ve bu baskınlarda düşmana gerçekten önemli kayıplar verdiriliyor. Rus ordusu ise söylediğimiz gibi küçük parçalar halinde Çeçenistan ülkesinin her yerine dağılıyorlar. Çünkü mücahitlerin nerede olduğu belli değil. Nereden ne zaman çıkacakları da belli değil. Bundan dolayı işgal ettikleri bölgeleri koruyabilmek için her yeri tutmaya çalışıyorlar. Tabii ki her yeri tutabilmeleri mümkün değil. Bütün köyleri, bütün kasabaları, bütün şehirleri tutabilmeleri hiç de mümkün değil. Böylece mücahitler o kalabalık orduyu küçük parçalara bölmeye muvaffak oluyorlar. Yani o büyük orduyu bir bütün halinde mağlup etmek mümkün değil. Ancak küçük parçalar haline geldiği zaman tabii ki yenmek daha kolay oluyor.